Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Düzce Üniversitesi Endüstri Mühendisliği toplu olarak üniversitemiz yeni kazanan endüstri mühendisliği adaylarına neden endüstri mühendisliğini tercih ettiğini ve endüstri mühendisliği ne iş yapar hakkında sorular soracağız. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım.
Endüstri mühendisliğini daha çok iş imkanı olduğu için seçtim. De maaşı yüksekti. O yüzden daha çok ilgimi çekti.
Endüstri mühendisinin yapacağı iş seçiciye, dala ya da kullanıcı yelpazeye göre değişebiliyor. Bu da hangi sektöre olduğunuz yönelime göre değişebilir.
Merhabalar. Daha eğlenceli ve iş alanı daha geniş olduğu için endüstri mühendisliğini seçtim.
Bir endüstri mühendisi ne iş yapar?
Endüstri mühendisliğinin aslında birçok çalışma alanı vardır. Bunlardan bir tanesi de karı maksimize etmek, maliyeti de minimize etmektir.
Benim endüstri mühendisliğini seçme sebebim bir ürün oluşturmanın bende yarattığı heyecan.
Bir endüstri mühendisinin ne iş yaptığı sorulmaz.
Aktif ve eğlenceli bir iş hayatı olduğu için endüstri mühendisliğini seçtim.
Verimliliği arttırdığı için.
Bir endüstri mühendisi ne iş yapar?
Şirketlerde yönetici olarak çalışır.
Pastaneden postaneye her yerde çalışabileceğim için.
Daha kapsamlı, gelişmeye daha müsait ve önü daha açık bir mühendis.
Farklı alanlarda ilerleyebileceğim için.
Size göre endüstri mühendisliği neyi ifade ediyor?
Bana göre endüstri mühendisliği gökkuşağını ifade etmektedir. Bunun nedeni almış olduğumuz eğitimler sonucunda tüm renklere sahip olabilmekteyiz.
Başlayayım. Kesecek misin? Dur, ne diyeceğimi unuttum. Allah kahretsin.
Benim endüstri
Endüstri mühendisi aslında yapacağı iş seçiciye, dala ve olduğu yelpazeye göre değişebiliyor. Yani nereden tutarsanız oraya göre yapacağınız iş olabiliyor diyeceğim ama yine sıçtım.
Farklı alanlar hayır olmadı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Gökdeniz, ben Eda video çekeceğiz. Bu kadar. Tamam.
<clears throat> Çekiyor musun? Okay. 10 parmağımızda 10 marifet. Her işi yaparız.
<laughs> Çok zor.
Hazırım. Size göre endüstri mühendisliği neyi ifade ediyor?
Endüstri mühendisliği benim kendi...